Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lokanta usulü mercimek çorbası tarifi vereceğim. Dilerseniz tarifime geçelim. 1 kaşık tereyağı, 2 kaşık sıvı yağ ekledim. Eriyene kadar karıştırıyoruz. 1 su bardağı mercimek ekliyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı un ekliyoruz. 1 adet sarımsak ve kavuruyoruz. Bu kıvama gelince tavuk suyu ekliyoruz. Ben tavuk suyu ekledim. Siz et de ekleyebilirsiniz. Bulyon da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı zerdeçal koydum. 1,5 çay kaşığı tuz koyuyorum. Ardından 8 bardak su koyuyorum. Ben ölçümü rastgele ayarladım. Alıştığım için siz 8 bardak 200 milimden koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu kıvama geldikten sonra mikserle çırpıyorum. Pürüzsüz kıvama gelene kadar devam edin lütfen. Kıvamı böyle olacak. Durdukça koyulaşacağı için bu şekilde yaptım. Ve tadı çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız ve beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim herkese. Afiyet olsun. Hoşça kalın.